Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir süre önce Makyaj Delisi kanalının sahibi sevgili Derya ile birbirimize böyle ufak tefek böyle hediyeler göndermek istedik. Bugün Derya'nın paketi bana ulaştı ve şöyle göstereyim ama kaldıramadım. Şöyle bir sürü ürün yollamış. Şimdi bunları göstereceğim. E, makyajla ilgili olanları da bugün hepsini kullandım. Böyle bir ilk izlenim de e, aktarmak istedim sizlere. Önce e, Hunca Care'in argan ve zeytinyağlı şampuanı. Kokusunu çok beğendim. Arganlı ve zeytinyağlı, oh, ne güzel. <laughs> Arganlı ve zeytinyağlı oluşu da gerçekten çok hoşuma gitti. Açıkçası umutluyum diyorum. Bakalım inşallah güzeldir. Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyu. Bundan zaten kaç tane bitirdim hatırlamıyorum açıkçası. En sevdiklerimden diyebilirim. Gerçekten bundan ben çok memnunum. Fiyatına göre gerçekten performansı harika. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Derya sağ olsun bir sürü şey yollamış. Ee, Orchid ve Rose Shower Gel. Şöyle bir duş jeli yollamış. Bu kapaklarında bantlar vardı. Dökülmesin diye hepsini böyle sıkı sıkı bantlamış. Ben açarken tabii biraz maalesef hasar gördüler. Bunun da kokusu çok güzel. Severek kullanacağım. Yine e, aynı markanın vücut losyonunu yollamış. Bunun da hemen kokusuna bakıyorum. Oh, çok güzel. Şöyle. Oh, harika. Şöyle kutuyu biraz daha önüme alacağım. Garnier'in e, arındırıcı temizleme jelini yollamış. Karma ve yağlı ciltler için. Vallahi ne yalan söyleyeyim, temizleme jelim bitmek üzereydi zaten. Birkaç kullanımlık kalmıştı. Allah'ım ne kadar güzel kokuyor. Böyle çocukken yediğim bir şey kokuyor ama bakalım bunu da kullanacağım. Zaten kullandıkça da böyle sürekli blogumda da yer veririm kullandıklarıma. Böyle iki tane oje yollamış. Biri Flormar'ın Lost in Bordeaux. Bir de Farmasi'nin beş yüz sekiz numaralı ojeleri. Ya tırnaklarımı bu aralar uzatamıyorum ama uzatır uzatmaz özellikle şu çok hoşuma gitti diyebilirim. Bu da tam bir kışlık renk. Teşekkür ederim tekrar.
Diadermin markasının parlamayı gideren nemlendiricisini yollamış. Karma ve normal ve karma ciltler için. Bundan daha önce kullanmıştım. Gayet de güzeldi. Ya bu kremlerin kokularına bayılıyorum ben. İlla da böyle koklama huyum vardır. Kokluyorum sürekli. Bir muhteşem kokan şey daha. Ben tabii bu paketi açtım, bir kurcaladım. Dediğim gibi makyajımı da gönderdiği ürünlerle yaptım sevgili Derya'nın. Şöyle siyah üzümlü bir sabun. La Diva markası herhalde. Böyle insanın dişleyesi geliyor yani, ne yalan söyleyeyim. Cildi derinlemesine temizleyerek kan dolaşımının hızlanmasını sağlar. Cildin daha güzel görünüme kavuşmasına yardımcı olur. Cildi tazeler, hoş kokusu ile aromaterapik bir etki bırakır. Gerçekten kokusuna bayıldım. Bakalım etkisi de inşallah güzeldir. Farmasi'nin böyle temizleme mendillerinden yollamış. Umarım temizleme mendilleriyle <laughs> barışabilirim. Çok hani temizleme mendili kullanamıyorum falan diyorum ama çekmecemi görseniz böyle dünya kadar var. Yine de her ne kadar ben kullanamıyorum desem de böyle kısa seyahatlerde gerçekten kurtarıcı oluyorlar. Bunu da itiraf edeyim yani. Sonra şöyle kutuda ezilmiş maalesef. Şu e, siyah nokta temizleme bantları gerçekten müthişler. Bende de vardı, yedeklenmiş oldu. Gerçekten siyah noktaları temizlemek istiyorsanız böyle burnunuzdaki, alnınızda, işte çenenizde ya da varsa eğer şu e, yanak bölgenizde, gerçekten Nivea'dan sonra kullandığım en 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 etkilisi diyebilirim. The Body Shop'un şöyle ikili bir setini yollamış. Hatta üçlü. Şurada bir tane e, banyo lifi var. Moringa Shower Gel diyor. Moringalı duş jeli ve vücut sütü. Tabii yine hemen kokusuna bakacağım. Allah'ım ne kadar minnoş. Benim kızlar bunu hemen alır. Kavga ederler bir de. Şöyle çıkarıyorum. Biraz ses yaptım, kusura bakmayın. Ay ne kadar güzel kokuyor. Harika bir çiçek kokusu. Süper kokuyor. Zaten The Body Shop'un ürünleri bence şahane. Şöyle minik bir tane Shiseido'nun ürününü yollamış. Ibuki nemlendirici. Merak ettiğim bir üründü. Gerçekten iyi oldu açıkçası. Tam boyuna o kadar para vermeden önce denemek güzel olacak. Sevgili Derya Eskişehirli. Eskişehir'in böyle bir kili varmış meşhur. Onu yollamak istedi bana. Ben de seve seve kullanacağımı söyledim. Gerçekten çok merak ediyorum. Böyle yaş, hani kuru da değil. Kendiniz hazırlamıyorsunuz. Hatta şuradan şöyle Açayım. Yine kokluyorum. Hiçbir kokusu yok ama çok da şey değil böyle, e, nasıl diyeyim, sıvık değil, biraz katı formda. De makyaj malzemelerine geçebiliriz. Şunu şöyle yere bıraksam olur herhalde. Şu poşeti de şuradan alıyorum. Öncelikle Pure Beauty'nin B B kremini yollamış bana. Çok teşekkür ediyorum. Ben hep böyle görüyordum, almak istiyordum, almıyordum, elimdekiler bitsin falan diyordum. Ama bugün de cildimde bunu kullandım. İlk sürdüğümde aman Allah'ım nasıl beyaz bir şey bu dedim ama daha sonra gerçekten cildimle bütünleştiğini söyleyebilirim. İçerisinde S P F iki kırk iki var. Yani kırk iki güneş koruma faktörü. İlk izlenimim gerçekten başarılı. Yani insanlar bunu boşuna sevmiyormuş dedim açıkçası. Gerçekten benim de hoşuma gitti. Ondan sonra e, Rimmel London'ın bu yeni çıkarmış olduğu şu üçlü kontür paleti mi diyeyim? Şöyle highlighter'ı var, kontür pudrası var, bir tane de allığı var. Bunu kullandım ve gerçekten de beğendiğimi söyleyebilirim. Derya e, sağ olsun bana sordu hangi rengini alayım diye. Ben sıfır iki olanını tercih ettim. Cildimle hani daha örtüşür ten rengimle diye. Gerçekten de güzelmiş. Bir de ben bunların daha küçük olduğunu düşünüyordum niyeyse. Maşallah bayağı da büyükmüş. Şöyle bakıyorum, on sekiz nokta beş gram ürün var içerisinde. Bayıldım diyebilirim. Dediğim gibi bugün de bunları kullandım. Ondan sonra kullandığım en güzelini <laughs> sona saklayacağım. Şöyle e, Oriflame markasının ben daha önce hiç ürünlerini kullanmadım açık söyleyeyim. Şöyle bir tane rimelini yollamış. Bir rimel canavarı olarak bayıldım diyebilirim. Bugün de bunu kullandım. Görülebiliyor mu bilmiyorum ama şu fırçasına bir kere bayıldım. Daha önce e, Sephora'nın kendi markasının bir şu uçla aynı olan rimeli vardı. Onu almaya diye gittim. Oysa o rimelin iki çeşidi varmış. Biri ucu böyle olan, bir de normal bir böyle uzun plastik bir fırçalı olanı. Ben tabii bunu almak yerine, yani şu fırçaya sahip olanı almak yerine diğerini almıştım ve bunu almadığım için çok üzülmüştüm. Şu an bu fırçayı gördüğümde o kadar çok sevindim ki ve dediğim gibi kullandım. Bence gerçekten güzel uzatıyor. Çok dolgunluk vermese de tek tek ayırıyor ve güzel uzatıyor diyebilirim. The One Volume Blast Mascara Smoky diyor.
Yine Oriflame'in The One serisinden Eyeliner Stylo. Şu herhalde şimdiye kadar kullandığım ciddi anlamda en güzel eyeliner. Tabii şimdi bir kere kullandım. Gün sonunda ne olur, ilerleyen saatlerde akma, buğulaşma, dağılma yapar mı bilmiyorum ama bu kadar siyah, bu kadar çabuk sürülen, bu kadar yumuşak kesinlikle kullanmadım diyebilirim. Normalde ben şimdi bunu böyle sürerken ürün geriye gittiği için ucunda hiçbir şey kalmıyor. Diğer kullandığım keçi uçlu eyelinerlardan bahsediyorum. Böyle sürerken dediğim gibi ürün ucuna gelmediği için sürekli böyle baş aşağı tutup sallıyorum falan. Ama kesinlikle bunda öyle bir şey yaşamadım. Bunu sürdüm, bunu sürdüm. Daha hala ürün vardı. Gerçekten bayıldım. Zannediyorum dediğim gibi performansını beğenirsem bundan sonra alacağım bir ürün olur kendisi. Bir diğer ürün de Farmasi'nin bu mat rujlarından yirmi numaralı olan, tabii dudağımda olan ruj. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Tam benlik, tam yazlık, böyle mavi alt tonlu, dişleri de sarı göstermeyen harika bir renk. Yani yazın bol bol kullanacağım diyebilirim. Ve gerçekten bayıldığım, bayıldığım, bayıldığım bir ürün. Önce şunu göstereceğim. I Love Makeup markasının bir paletini yollamış Derya. Yanında da böyle bir far bazı. Şöyle sünger e, aplikatörü var. Ve şöyle görülebilecek mi bilmiyorum ama şöyle ışıltılı bir baz. Gerçekten tek başına bile hani hiç makyaj yapmayayım ama şöyle göz kapaklarım da hani ölü gibi durmasın derseniz valla tek başına bile kullanılabilecek güzel bir ürün diyebilirim. Hatta kaş altlarımı aydınlatmadığım halde şu an bence gayet güzel duruyor. İnşallah farım da çizgilere dolmazsa valla tadından yenmez açıkçası. Ve Derya'nın da uzun süre beklediğini bildiğim şu palet görülebiliyor mu bilmiyorum. Şöyle yapayım. Bayıldım. I Love Makeup markasının No Photo Please far paleti şöyle. Farların isimlerinin yazılı olduğu bir şey ve hop düşürdüm. <laughs> Şöyle içinden bir aplikatör çıkıyor. Yine dediğim gibi makyajımı belli oluyor mu bilmiyorum ama bugün bu paletle yaptım. Açıkçası renklere bayıldım. Bu kadar yumuşak, krem gibi.
Şöyle birkaç tanesini swatchlayacağım. Bakar mısınız? Gerçekten şöyle aynayı kapatayım da. Bayıldım. Bildiğim kadarıyla Derya bunu yurt dışı sitesinden sipariş verdi ve takılmadan geldi diye biliyorum. Kendine de çünkü birkaç bir şey almıştı. Oradan takip ettim. Gerçekten çok güzel. Bakıyorum şöyle beş on tane far var içinde. Ben gerçekten çok sevdim. İnanılmaz yumuşak, inanılmaz pigmentli. Yani gördüğünüz gibi hiçbir baz, hiçbir şey yok elimde ve kuru kullanımda. Yani böyle renkler. Gerçekten Derya'ya bir kere daha teşekkür ediyorum. Derya'ya güzel hediyeleri için yeniden çok teşekkür ediyorum. Benim Derya'ya neler gönderdiğimi naçizane böyle birkaç parça bir şey ben de ona yolladım. Merak ediyorsanız eğer Derya'nın kanalına uğramayı ve onun da videosunu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.